Öncelikle herkese merhabalar. Ee, ben Enes. Ee, bugünkü bölümümüzde e, bilgisayar anlatmayı göstereceğim arkadaşlar. İlk videomuz, umarım seversiniz. Direkt konumuza geçelim. Bilgi Dersleri kanalımızı gördüğünüz gibi abone olabilirsiniz. Direkt geçelim. Buradan bilgisayar e, başlat menüsüne gelip buraya çalıştır. Ç- İlk çalıştıra tıklayıp buraya yüzde içinde temp yüzde yapıp tamam deyip arkadaşlar buradaki hepsini siliyoruz böyle. Sildiğin delete yapabilirsiniz. Sil diyor bak, siliyoruz arkadaşlar. Bak atlı diyelim şunlara. Sonra arkadaşlar tekrar başlat menüsüne gelip çalıştır. Arkadaşlar buraya ee, normal temp yazıyoruz. Temp. Sonra buradakinin hepsini siliyoruz. So, sildikten sonra arkadaşlar ee, millet gördüğünüz gibi buradan ee, bilgisayara gelip özellikler. Arkadaşlar kusura kusura bakmayın. Video biraz kasıyor. Gelişmiş sistem ayarları buradan ayarlar. En iyi performans için ayarla, uygula diyeyim. Bekleyelim, şu an uygulansın. Şu an uygulanıyor, bekleyelim, bekleyelim biraz. Yani videoya like like'a da varırsanız çok sevinirim. Ee, yakında da kardeş kanallarımızı tanıtacağım. Buradan tamam deyip tamam deyip bunu kapatıyoruz pencereyi. Sonra başlat menüsüne gelip buraya çalıştır. Buraya regent yazıyoruz. Sonra tamama tıklıyoruz. Sonra buradaki hepsini şöyle se- seçip delete ediyoruz. Dedikten sonra arkadaşlar bu bilgisayarınızın zararı olmaz. Arkadaşlar ee, bir de diyelim bu tema çıktı. Bu tema sevmezseniz bir e, sağ tıklayıp böyle gelip şunu seçebilirsiniz. Ben seçmedim. Hani siz seçebilirsiniz. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, like'a bir de yoruma da abanırsanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda karşınızdayız.